Kurtarmışsın çocukları hapisten.
Ben kurtarmadım. Sen kurtardın.
Nasıl yani?
Yakında anlarsın. Onu boş ver de sen beni buraya niye çağırdın?
Sana bir anlaşma sunmak için.
Sen bana bu saatten sonra senin bana verebileceğin ne var ki canından başka kardeş?
Sevdiklerinin canını. Bizim aramızdaki hesap ikimizden biri ölmedikçe kapanmayacak Ramiz abi. Ama bu arada haddinden fazla kan döküldü. Diyorum ki bir süre kimse karşı taraftan kimseyi öldürmez.
Niye?
Sevdiklerin için endişelenmeyeceksin. Yetmez mi?
Yani sen de endişelenmeyeceksin, değil mi? Ama sen kimseyi sevmezsin ki kardeş. Yoksa, yoksa aşık mısın sen çocuk? Ha? <laughs> Eyvah!
Bir süre kan yok, ölüm yok.
Ne kadar süre bu? Sen Eyşan'dan sıkılana kadar mı?
Selma şu anda senin korumalarınla Nişantaşı'nda alışverişte. Sana ipek gömlek bakıyor. Azat senin tamircinin tamirhanesinde kahvaltı ediyor.
Ah.
Merak etme Ramiz abi. Biz adamı ölmekten beter etmeyi de biliriz değil mi?
O eskidendi kardeş. Şimdi artık zaman benim için değil, senin için azalıyor.
Emin misin?
Ali Bey, Bay Ali. Sence ben sana güvenir miyim? Hı?
Doğru olanı yaptım dayı. Biraz geç oldu ama teslim oldum. Ben yaptım dedim.
Memleketin her köşesinde arattırdın kendini.
Bir sebebim vardı.
Adamlarıma ateş açtın.
Ona da bir sebebim vardı.
Yakaladık sonunda. Kabul etmedin. Ha? Yapmam dedin. Koltuğundan da çekildin. Terk ettin koltuğunu.
Şimdi Allah için onu doğru yaptım dayı. Yani kafama göre takılmadım. Yerimi bildim, orada durdum.
Hmm. Peki Ali Bey, bana sordun mu? Ha? Ha? Dayı, dayı beni kovdun mu diye bana sordun mu? Ha? Adamım olacaksan eğer işin başına geçeceksin. Anladın mı? Kendini kabul ettirene kadar yeniden var gücünle çalışacaksın. Şimdi söyle bakalım bana. Adamım olacak mısın?
Ben zaten senin adamınım dayı. Doğuştan.
Yavaş yavaş. Yavaş. Bu bir kardeşimizin ricası. Kuyumcu kendisi. Onun işini çöz. Ama silah yok. Kafa göz yarmak yok. Önce konuşmasını öğreneceksin.
Dur bakalım, dur, dur. Nereye? Bir şey unutmadın mı ha? Sana elimi bir şartla vermiştim. Hatırladın değil mi?
Ya bu iş ya Azat. Ama geçtik oradan.
Ama ben geçmedim kardeş. Ben geçmedim. Ha? En son olarak işi seçmiştin değil mi? Ha? Kararın değişmediyse söyle bilelim. Hı?
Yok. Da ben bir daha düşüneyim. Kararımı söylerim.
Düşün ama bugün bitmeden kararını söyle bana.
Ne yaptık biz?
Ben senin için her şeyi yaparım Ramiz.
Ramiz abi. Orada mısın? Aç hadi kapıyı. Özür dilerim Ramiz abi. Ramiz abi. Her yere baktım işte. Oradasın biliyorum. Aç ne diyeceğim bak. Aç aç. Sen benim abimsin. Sen tabii benim abimsin. Ben öyle demek istemedim abi. Ben bir hata ettim. Ama çocuğum ya ben. Hani sen öyle diyorsun ya. Öyle be abi. Ben çocuğum. Sen de benim abimsin. Selma. Oradaysan söyle açsın kapıyı. Söyle açsın. Orada mısınız? Affettin mi abi? Affettin mi beni?
Seni de üzdüm hep. Bu aralar yoktu. Yani yerinde değildi kafam. Ben değildim o. Çok kırdım mı? Affedebilecek mi beni? Eskisi gibi olalım. Her şeyi unutalım. Sevgilim, can dostum, ben. Yine o muhteşem üçlü olalım. İkiniz de çok üzdüm. Ama ben ikinizi de çok seviyorum. Affettiniz mi beni? Ramiz abi.
Kenan bırak.
Abi gel yapma işte.
Git başımdan.
Tamam, tamam. Anladım suçumu.
Geç. Çok geç.
Değil. Ben neleri unutuyorum abi.
Unutamayız.
Unuturuz. Baştan başlarız. Abi kardeş değil miyiz biz? Baştan başlarız. Hadi be Ramiz abi. Tamam. Bitti gitti işte. Sen benim can yoldaşımsın. Bu her zaman böyle olacak. Ne olursa olsun. Sen benim can yoldaşımsın. Bu her zaman böyle olacak. Ne olursa olsun.
Selamünaleyküm dayı. Müsaaden var mı?
Aleykümselam.
Nifak grupları seslerini yükseltir oldu.
Vatanın bütünlüğü, milletin bölünmezliği tehlikede.
Teşkilatımız bu milletin teminatıdır. Bir kez daha geldik. Mühimmata ihtiyacımız var dayı. Davamıza destek ol. Silah senin işindir.
Silah benim işim. Satarım. Alırlar, adam korkuturlar. Vururlar, öldürürler. Hepsinin vebali benim boynuma. Cezası neyse çekeceğim. Ama ben o silahı vatan diye birbirine kıyan gencecik çocuklara verirsem... işte onun hesabını veremem be kardeş.
Dayı.
Memleketimi kurtarmak istiyorsunuz. Gidin okulunuzu okuyun. Sizin kanlı davanız benim mekanımda hükümsüzdür.
Gel benimle. Ne zaman söyleyeceksin Kenan'a? Bırak yüzüne bakmayı, kendime bakamıyorum aynada.
Neyi söyleyeceğim?
Bizi işte, birlikte olduğumuzu. Söyleyeceksin değil mi? Ramiz, söyleyeceksin değil mi? Söyleyecek bir şey yoksa ortada da bir şey yok demektir. Hiç olmadı. Bir daha da hiç olmayacak. Asla. Bir daha. Sen bir daha yüzümü göremeyeceksin benim.
Böyle yaşayabilir miyim sanıyorsun çocuk? Kenan'ın yüzüne bakabilir miyim ben? Sensiz durabilir miyim ben artık?
Ah! Ne yaptın sen bana Selma? Kardeşimi sattım. Hala daha satıyorum. Allah aşkına ne yaptın sen bana?
Ben mi ne yaptım? Ben. Ben yaptım. Sen bana ne yaptın asıl? Hı? Güya aşkının peşinden koşarken beni düşündün mü hiç? Kardeşimi satıyorum diye ağlarken bir gün düşündün mü beni? Gece karına sarılıp yatarken düşündün mü? Ben de istedim bir ailem olsun. Ben de istiyorum bir çocuğum olsun. Hiç aklına geldi mi? Ben, ben seni düşünüp Kenan'ın elini tutarken hiç düşündün mü? Her defasında bitti diye yeminler edip seni görünce erirken düşündün mü hiç? Sen beni düşündün mü? Sen beni bir gün düşündün mü? Beni. Selma'yı düşündün mü?
Sen... Lafım kafi gelmedi mi?
Haşa. Büyüğümüzsün. Lakin dava yaş hürmet bilmez. Racon dinlemez. Dava beklemez dayı. Dinlenmez. Silaha ihtiyaç varsa o silahı bulacağız. Sarı Kadir dedi ki, Ramiz'e söyle, kardeşlerime bu sefer o silahları versin dedi. Yoksa,
Yoksa... Ne kardeş?
yoksa zorla alırız dayıdan dedi.
Senin de. Lan! O sarı söyle. De ki senin de. Silahının da. Ona de ki dayı sizi bekliyor. Kaybol! Gel!
Pişman olacaksınız. Lan! Abi ne oluyor? İyi misin? Ramiz abi. Biz barıştık ya. Baksana yüzüme. İyi bakma. Ben çalışıyorum senin yerine. Yeni bir film geldi. Klasik olacak diyorlar. Bilet aldım. Üçümüz gideceğiz. Mazeret kabul etmiyorum. Selvi boylum al yazmalım.
Haksızlık ediyorsun Selma. Ben hep seni düşünüyorum.
Arada bana baksan ne olur? O kadar uğraşıyorum. Affetmedi mi beni?
Böyle sert durma, Kenan anlayacak.
Yoksa hala onu mu düşünüyorsun?
Asya'm.
Dön önüne.
Dön önüne. Al yazmalım.
Samet baba demişti. Onu babalığa seçmişti. Sevgi neydi? Sevgi iyilikti, dostluktu. Sevgi emekti.
Böyle yaşayamam Selma. Bir çözüm bulacağım, duydun mu? Bir yolunu bulacağım. Sen de hala istiyorsan tabii. İstiyor musun?
Bir tuhaflık var. Ben boşuna mı uğraşıyorum Selma? Bitmedi mi yoksa? Bir şey mi var aranızda? Söylesene!
Yeter!
Elini tuttum, sıcacıktı.
Selma! Selma! Niye cevap vermiyorsun?
Çünkü yok öyle bir şey. Anladın mı? Hiçbir zaman da olmayacak.
Tamam. Tamam.
Bak ben seni çok seviyorum.
Sevme beni. Düşün yeter. Senin tek derdin Ramiz. Ramiz'in tek derdi Kenan. Ben ne olacağım? Birbirinize sarılıyorsunuz, birbirinizden af diliyorsunuz. Ben ne olacağım? Ben... Aşk diye konuşup duruyorsunuz ya. Nasıl aşk bu? İnsan sevdiğini unutuyorsa bu nasıl aşk? Biraz baksanıza bana Allah aşkına. Biriniz de beni düşünsün. Biriniz de halimi sorsun. Omzunu uzatsın ne olur. Ben de insanım. Yaptım. Çektim cezasını. Ama ben de insanım. Sadece dönün bir bana bakın. Bir kerecik. Birbirinizi bırakın, bana bakın.
Selma. Selma.